Avrupa Birliği Konseyi ile Avrupa Parlamentosu Schengen vizelerinin dijital hale dönüştürülmesi konusundaki yeni yasa tasarısı üzerinde uzlaştı. Yeni yasa yürürlüğe girdiğinde pasaportlara yapıştırılan vizeler dijital hale gelecek ve iki boyutlu barkod olarak internet üzerinden verilecek. Vizeler mobil cihazlara indirilebilecek. Vize başvurusu yapanlar internet üzerinden birçok dilde vize talebinde bulunabilecek. Yeni sistemle başvurular tek bir internet platformu üzerinden işlenecek. Gerekli evraklar bu platform üzerinden yüklenecek, vize ücreti de buradan yatırılabilecek. Başvuru sahiplerine çoklu ülke ziyareti yapmak istediklerinde başvuruyu hangi ülkenin aldığı bildirilecek. Sistem, Avrupa Birliği ülkelerinin sınır yönetim sistemleri ve veri tabanlarıyla uyumlu çalışacak. Schengen ülkelerinin konsolosluklarına sadece ilk kez vize başvurusu yapanlar, biyometrik verileri geçerli olmayanlar ve yeni pasaport alanlar fiziken gitmek zorunda kalacak. Schengen vizesinin dijitalleşmesiyle maliyetlerin düşmesi, vize başvurularının hızlanması ve kolaylaşması hedefleniyor. Avrupa Birliği aynı zamanda bu sayede Schengen bölgesinin güvenliğini artırmayı amaçlıyor. Yasa tasarısı Avrupa Birliği Konseyi ve Avrupa Parlamentosu tarafından resmen onaylanmasından sonra Avrupa Birliği'nin resmi gazetesinde yayımlanacak, yayımlanmasından yirmi gün sonra da yürürlüğe girecek.